Merhaba arkadaşlar, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Disney karakterlerinin, çoğunlukla Disney prenseslerinin baştan yaratıldığı videoları izleyeceğiz. Yani birisi oturmuş o bizim bildiğimiz ve çok sevdiğimiz Disney karakterlerini baştan yaratmış, böyle yeni bir hava vermiş ve biraz daha modern bir hale getirmiş. Burada elimde de arkadaşlar bu Disney karakterlerinin <laughs> isimleri var. Hani ne olur ne olmaz unuturum falan, böyle karakterler neyse de prenseslerin isimlerini falan unuturum. Rezil olmayayım diye <laughs> bütün bu videoları önceden izledim ve buraya sizin için liste yaptım. İlk prensesimiz Mulan. Saçlar gitti. Yeşil far falan. Çok şeker. Çok şeker olmuş ya. Yeşil yeşil böyle. Bayıldım. Queen of Hearts. Bu Queen diyor da bu erkeğe benziyor ya. <laughs> Okey, ben bu karakterin kadın olduğunu düşünmemiştim ilk baktığımda, kadınmış. Queen zaten isim, kraliçe yani. Okey. Şimdi Quasimodo. Notre Dame'ın kamburu. Quasimodo. Okey, kamburunu falan da almışlar. Bu da Evil Queen. Evil Queen Pamuk Prenses'indi değil mi? Wow, çok güzel olmuş ya. Ablama benzememiş mi? <laughs> Eğer bu Evil Queen Işıl'a benzedi diyorsanız bir like'ınızı alırım. Aa, Aurora. Aa, so chic. Tiana. Tiana en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Düz saçlı yapacak. Wow. Bu da Tiana'nın arkadaşı Charlotte Lottie LeBoeuf. Ha, prenses gibi. Rapunzel. Hepimizin sevdiği. Aa, tırnakları bile uzamış. Pocahontas. Kirpik yaptı Pocahontas'a.
Zeyne gibi bir şey yapacak böyle. Şiir gibi falan. Küpeler müpeler. Geçiş şahane. Wow. Jasmine. Wow. Çok iyi değil mi? Da Belle. Belle değil mi? Belle. Bella. Güzel ve çirkinin güzeli işte. Aa, çok şeker. Ne bu? Ha, yine Tiana. Çok güzel. Yine Jasmine. Keşke gerçek hayatta da bu kadar kolay olsaydı. Böyle bir silgi olsa silsek bir şeylerimizi. Böyle bir kalemler olsa yapsak bir şeyler falan. Hani böyle eyeliner'dan falan bahsetmiyorum. Böyle bu gibi kalemlerden <laughs> bahsediyorum. <laughs> Neyse Işılay çok konuşma. Videoya devam. Aa, çok şeker oldu. Wow, bayıldım, bayıldım, bayıldım. Belle'in o haline bayıldım. Burada Bel mi, Belle mi, Bella mı tam olarak bilmiyorum. <laughs> Hani buraya yazdım <laughs> kim kim diye. <laughs> Ama okunuşunu bilmiyorum, ne yapayım. Neyse bu Belle, Bella'ya, Belle'ye bayıldım yani. Çok şık olmuş. Tiana yine. Wow, bu da bayağı iyi oldu. Aha, Cinderella. Ay, Photoshop'la düzeltiyor falan, gıdısını kaldırıyor. Aa! Tiana ve Belle çok popüler. Hiç bak Pamuk Prenses'e denk gelmedik. Dedim ve Pamuk Prenses. Yani önce izlediğimi söyledim videonun başında. Ancak hani sıralamayı burada yazıyor sıralama ve burayı takip etmiyorum. Hani sadece bir Quasimodo'nun ismine baktım o kadar. Nasıl biliyorum ben? <gasps> Çok güzel olacak. Fena değil. Bir tane daha Pamuk Prenses.
<laughs> Ay dudak çok komik ama ne yapayım ya. <laughs> Bir ara bu şey ördek dudak modası vardı ya, hani böyle herkes böyle poz veriyordu. <laughs> Hala verenler var yani ama o moda bir böyle bir vardı, bir geçti gitti yani. Çok şükür ki geçti gitti. Ama dürüst olmak gerekirse tabii ki de ben de normal diğer insanlar gibi o şekilde pozlar verdim. Tarzan. <laughs> Bildiğin şehir çocuğu yaptı. Bu da Mulan'ın kocası ya da sevgilisi. Nerede? Ha, Li Shang. Li Shang. Onu da bilmiyorum. Bunu da şehir çocuğu yapacak kesin. Bu da şey Korean oldu. K-pop idolü oldu. Peter Pan. <laughs> Çok şeker oldu. Hala Peter Pan'e benziyor ama. Maleficent. Çok güzel. Ha, bu da Jafar. Jafar. Jasmine'de, Aladdin'de var olan kötü karakter. <laughs> Prince Eric. Deniz kızının, Ariel'ın şeyi. Sevgilisi. <laughs> Aa, bu da bayağı city boy oldu. Bir tane daha. Bu da 101 Dalmaçyalı'daki Cruella de Vil. De Vil. Aa, bu da Işıl'a benziyor. Bu da Işıl'a benziyor arkadaşlar. Bu da benziyor mu? <laughs> Bence benziyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizin en sevdiğiniz Disney prensesi ya da Disney karakteri hangisi? Aşağıda yorumlarda hepinizin cevabını bekliyorum. Klasik her zamanki hatırlatmamı da yapayım. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.